Diyarbakır AK Parti Hani İlçe Teşkilatı binasına yönelik yangın bombalı bir saldırı gerçekleştirildi. Kamuoyunda Molotov kokteyli diye yerleşmiş bir patlayıcıdan söz ediyoruz. Ayrıntılar için telefon hattımızda TRT Haber muhabiri Burak Dundar var. Burak Dundar, nedir? Yangın bombası yani Molotov kokteyli diye ifade ediliyor. Hani ilçesinde AK Parti ilçe teşkilat binasına atıldı bilgisini paylaştın bizimle yayın öncesi. Gelişmeler, ayrıntılar diyeyim, sözü sana bırakalım.
Evet, Fuat Kozluklu yaklaşık 50 dakika önce AK Parti Diyarbakır İl Başkanı Mehmet Şerif Aydın sosyal medya hesabından bir paylaşımda bulundu ve o paylaşımda dün İzmir HDP il binasına yönelik yapılan iğrenç saldırının bir benzeri bu gece Diyarbakır'ımıza AK Parti Hani İlçe Teşkilatımızın binasına yönelik olarak yapılmaya çalışıldı diye paylaştı. Bu bilgi notunun hemen altında da yaklaşık 7 saniyelik bir video da paylaştı ve o video AK Parti Hani ilçe binasının bulunduğu sokaktaki bir güvenlik kamerası görüntüsüydü. O görüntülerde sokağa gelen bir kişinin hazırladığı Molotov kokteylini AK Parti Hani ilçe teşkilatı binasına doğru fırlattığı görülüyor ve sokakta bulunan parti bayraklarından birinin de yine alev aldığı görünüyor. AK Parti Diyarbakır İl Başkanı bu paylaşımının yaklaşık 10 dakika sonrasında yeni bir paylaşımda daha bulundu ve ilçe teşkilat binasında bulunan partililerin bu saldırıdan yara almadan, şans eseri yara almadan kurtulduğunu duyurdu ve bu iğrenç saldırıyı tıpkı dün yapılan saldırıda olduğu gibi AK Parti Diyarbakır İl Başkanlığı olarak lanetliyoruz dedi Diyarbakır AK Parti İl Başkanı Mehmet Şerif Aydın. Dediğimiz gibi yaklaşık 50 dakika önce yapıldı bu paylaşım ve Diyarbakır AK Parti İl Başkanı Mehmet Şerif Aydın AK Parti Hani İlçe Teşkilatı'na yönelik bir saldırı girişimi olduğunu duyurdu ve o saldırı anına yönelik de kısa bir video paylaştı.
Evet. Evet.
Bu saldırı girişiminin ardından tabii ki sosyal medyada birçok bu saldırıya yönelik paylaşımlar da oldu.
Evet.
Öncelikle AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş da bu saldırıya yönelik sosyal medya hesabından Diyarbakır Hani ilçe binamıza yönelik terör saldırısını ve arkasındaki şer odaklarını lanetliyorum diye paylaştı ve aziz milletimizin birlik ve beraberliğini hiçbir sinsi oyun bozamayacaktır dedi Numan Kurtulmuş. Dediğimiz gibi AK Parti Hani İlçe Teşkilat binasına yönelik yapıldı bu saldırı ve Diyarbakır AK Parti İl Başkanı Mehmet Şerif Aydın da bu saldırıyı sosyal medya hesabından duyurdu Fuat Kozluklu.
Peki. Evet.